İsim soyisim.
Ertuğrul Kışak.
Ertuğrul Bey, yollarla ilgili problemli bir süreç var ve vatandaşlardan yoğun şikayetler var. Bu yolla ilgili neler düşünüyorsunuz? Siz burada oturuyorsunuz.
Ya bu yola bir şey düşünmeye gerek var mı şu hale? Buraya kamyon girdiği sürece bu olacak. Sabahtan akşama kadar, geceye kadar kamyon çıkıyor buraya yani. Bunu başka bir şey yapmıyor ki. Herkesin arabası zor zor bir araba alıyor insanlar. Bir tamire gidiyor, bütün kazancını veriyor. Yazık günah değil mi bu insanlara? Geçin, şuradan bir mıcır dökse Seba, 10 kamyon mıcır dökse olayı bitirir. Evimizden çıkıyoruz, göl olmuş, yürüyemiyoruz. Geçiş yok.
Burada oturuyorsunuz.
Jandarmanın hemen altında.
Burayla ilgili daha önce şikayette bulundunuz mu hiç? Buranın
Hayır, ben bulunmadım. Ben zaten buraya 4 ay falan oldu geleli ama yani çok kötü bir durum yani. Sokağa bir girin, bir tane temiz araç yok. Bir de evlerini düşünün insanların. Bir deterjanın kilosu belli güzel kardeşim. Yani aldığı arabayı zaten canından dişinden tırnağından almış, ona verdiği tamir belli. Yazık günah değil mi? Kim için? Seba'nın ihtiyacı mı var? Niye çeksin ki millet bu rezilliği?
Özellikle yüksek tonajlı araçların geçiş noktası. Yani
Zaten buraya o araçların tonajının yasak. Bu karayollarında bellidir. Buraya girecek aracın tonajı belli. İşin ilginç tarafı gözümüzün önünde jandarma var. Nasıl buna yani müsaade ediyor? Koysun oraya asker geçebiliyor mu bir tane adam? Ne yapsın bir vatandaş, bir benzin alsın, kendini yaksın ya da arabasını mı yaksın? Olay mı çıkarsın yani?
Çağrınız ne peki?
Çağrımız ne? Bu hakkı neyse onu yapsın. Şimdi bu adam kışın, sezon gelmiş. Kışın yapar. İlla ki inşaat yapacak. Bunun çözümü yok. Gelsin abi Alişan'ın oradan girsin. Bu kadar yol gitmeyecek arabalar. Daha az yakacak. Çıkabiliyor mu oradan? Hadi gitsin, yiyorsa çıksın. Alişan oradan sanayinin insanları ta öbür tarafı dolanıyor. Geçemiyorlar, yol vermiyor. Bakın bu inşaat Alişan'ın tam arkasında. Yani ana yolun 20 metre. Burada adam 2 kilometre, yazık değil mi? Milli servet bu. Yakıt yakıyor. Çıksın oradan hadi yiyorsa.
İsmi soy isim tekrar alalım.
Ertuğrul Kışan. Abi kimin parası var, gücü var, borusu ötüyor. Bu iş başka türlü hale gelmemiş yani.